E, çok açıkça ve cesaretle şunu ortaya koyalım. Siz bu ülkede milyonların yalvardığı şekilde tartışmaya açmak üzere milyonlar neredeyse yalvar hale geldiler. Bunları ben şimdi biraz sonra gireceğim. Tartışmaya açmak istiyor halk. Çünkü yazarlar konuşuyor, entelektüeller konuşuyor. Bu ülkede korkmayan birileri var. Siz bunları tartışmaya açmıyorsunuz ve ölüm yıl dönümünü, resmi bayramları, belli günleri bir diktatör propagandası için kullanıyorsunuz. Altını bilerek çiziyorum çünkü zaten kendi zamanında yazılan bir kitapta diktatör denildiğinde ve bu Mustafa Kemal'e sorulduğunda evet ben diktatörsem de halkım için diktatörüm kendi sözüdür. Yani e, bunun ben altını çizmek e, istiyorum. Şimdi
beş bin sekiz yüz on altı geliyor değil mi ara sıra gözünün önüne?
beş bin sekiz yüz on altı mesela şahs manevisini e, rencide edici sözler söylemek değil mi?
Diktatör bilmiyorum.
Bir insan kendisine diktatör dediğinde o diktatördür demek şahs manevisini rencide midir?
Ben bilmiyorum. Ben sadece arada bir aklına geliyor mu diye soruyorum.
Tamam. Şimdi o zaman